Hanımlar beyler, ben Kübra Sevimgin. Deliriyo muyuz'a hoş geldiniz.
Deliriyo muyuz?
<laughs> Rötarlı. Geç düşüyor Ali Bey de. Ali Bey iki saat rötarla geldiği için geç. <laughs> Ekip karıştı, kaos var arkada. Evet, karıştılar. Her yeri karıştırdım. Şimdi size bir şeyden bahsedeceğim. Bak şimdi. Kim bilir nerede. İnşallah bulacağım. Allah büyüktür. Bulamıyorum. Bulamadım. Kız nereye gitti bu? Buradaydı. Neden ekran görüntülerine bakmıyorum? Zeka desem var. Buldum. İnşallah doğru okuyabilirim ya. Festina lente diye bir tane deyiş var. Latince. Diyor ki yavaş yavaş acele et. Çok güzel bir şey aslında. Roma İmparatoru bıdı bıdının asla söyleyemeyeceğim bir şey olduğu için bıdı bıdı diyorum. Bıdı bıdı diyorsam bilin ki dilim dönmez ve anlamıyorum. Yani çünkü rezillik. Çıkmaz bu benden. Sıkça kullandığı bir prensip olarak biliniyormuş Roma İmparatorunun. Bu deyiş bir işe hızlıca başlamaktansa adımlarını dikkatli, sağlam, kontrollü atarak süreci anlayıp, benimseyip o süreci daha özenli ve kıymetli yapmaya yönelik bir deyişmiş bu. Orada birazcık sabır, birazcık hızın daha kontrollü olması, acele giden bizdeki acele giden ecele gider ya da hızlı atın boku seyrek düşer. Bizim atalar da farklı yormuş hani. Bunlar kadar nezih değil bizim <laughs> atalar. Bizim atalar hızlı ata giden atın boku seyrek düşer demiş. Ama bu deyiş çok hoşuma gitti. Yavaş yavaş acele et. Süreci yaşa diyor. Yani hani başarı yolunda ilerliyorsan eğer diyor, kontrollü ve daha iyi ve daha temkinli hareket et ki senin gittiğin yolu, o başarıyı hazmedebil. Yani, yani hatalarını da yapsan bir geri dönebil hatta gerekirse. Yani o hatayı da gör, yanlışı da gör, düzgün ilerle. Yani bir şey el işi yapmak gibi. Hiç örgü ördünüz mü bilmiyorum. İlmek kaçırdığınızda boku yediniz. O kazağı komple sökmeniz lazım. Atıyoruz. O de bir kere ben ne oldu? Annem bana dedi ki Kübra dedi gel dedi el işi. Benim annem el işi yapmayı çok seviyor ve stres atıyor onlara. Kendi terapisini kendi bulmuş kadın. El işi yaparken bana dedi ki gel Kübra dedi, sana da dedi bir şey yapalım, öğreteyim vesaire. Ben bir dönem yapıyordum. El kesesi mel kesesi bir sürü yaptım ben. Bir başladım. İlmek atmayı öğrenmem lazımdı tabii önce. İlmek atana kadar zaten canım çıktı. İki saatim geçti. Yani şimdi buradan al. Tığ gibi değil ki, kancalı değil ucu. Şiş dediğiniz şey dümdüz, ucu ince bir şey. Bir şey canlandırmış olabilir ama bu o değil. Sonra neyse örüyorsun örüyorsun. Şimdi buradan alıyorsun, buradan atıyorsun, bunu buradan çekiyorsun falan. Yok abi, kaçıyor sürekli burası. Yani olmuyor. Dedim ben daha çok stres sahibi oldum. Hani dedim stres atacaktım ben bunda. Ne oldu dedim, geldiler bana, aldım şişimi fırlattım yani. Olmadı. O yüzden o el işi örmek de öyledir. Yani hani hataya meyilli yoktur mesela el işi örmenin. En ufak bir ilmek kaçırdığınızda komple bir deliğe ya da en ufak bir iplik kaçmasına sebep olduğunuzda o komple kaza, atkıyı neyse sökmek zorunda kalırsınız. Ama daha kontrollü şey derim, el işi örmeyin, başka bir şey yapın. <laughs> Da o, bu söylediğim deyiş de öyle. Yani orada birazcık süreci daha yavaş. Hep diyorum ya, seks de böyle. Sevişmeyin de o sürecini yaşadığınız takdirde ne kadar güzel bir şeyin içerisinde olduğunuzu anlayacaksınız. Yani direkt boşalalım, okey tamam bitti. Ya, tamam bunu herkes yapıyor zaten. Ne derler?
Acele etmeyin, ivedi olun. Hızlı olun diyor işte. Acele etmeyin, ivedi olun. A- asker onu anlayana kadar beyin yandı zaten. Neydi? Acele etmeyin, hızlı olun, ivedi olun. Acele, ama acele etmeyin diyor. Tamam o zaman acele etmiyoruz ama ivedi diyor, hızlı diyor. Ne yapacağız? Bir dakika. Abi duralım. <laughs> Ne yapıyoruz? Duracağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü acele de etmeyin diyor, ivedi de diyor. Ne yapacağız? Duracağız mecbur. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. İşte beyin yanıyor orada. İyi bir şey mi acaba askere gitmeyin demeyeceğim. Gidin. Gidin yani. Askere. Mesela Zen Budizmindeki de deyiş de şöyle: yavaşla daha fazlasını gör. Şey de çok güzel. Bunu şeye de benzetiyorum. Otobanda hızlıca gittiğini düşün. iki yüz ile ya da iki yüz elli ile gidiyorsun. Çevrendeki ağaçları görme ihtimalin sıfır. Çünkü tak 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 geçiyor böyle o ağaçların hepsi. Ama böyle doksanda ve kurallara uyarak gittiğinde o ağaçları da görüyorsun. O ağaçların içerisindeki hayvanları da görebiliyorsun. Tabelalarda ne yazıyor onları görebiliyorsun. Amca varsa yolun kenarındaki hep olur, manavda bir şey satıyorsa, organik meyvelerse onları görebilirsin. Her şeyi görebilirsin. Renkleri görebilirsin. Dünyanın renklerini görebilirsin. Ama hızlı gittiğinde hiçbir zaman bu zevke varamazsın. Neler anlatıyorum ya? Hele ya. Hele bir tane dilek diyeyim. Bir evim olsun. Nafis Akçay. Hiç içime sinen bir dilek gelmedi ama neye mecbur. Bir tane daha bağlayacağım ya. Hiç hoşuma gitmedi. Bunu şuraya dikeyim. Bir evim olsun. Tamam Nazif. Nasif. Nazif. Üniversite sınavını kaçırdın Nazif. O çocuk vardı ya. Nasıl kaçırdı? Sınav gitti Nazif. Kadıköy'de dolaşırken sana denk gelip sohbet etmek. Tayfidik. Beni görürsün ya Kadıköy'de. Ben habire Kadıköy'deyim zaten. Denk geliriz illa. Ama gece geç saatlerde genelde. Yani on, on bir, on iki, bir, bir buçuk falan. Gündüz saatleri çok nadir. Ama geç saatlerde Kadıköy'de oluyorum genelde. Denk geliriz herhalde yani. Görürsün. Görürsen de gel yanıma. Ne yapayım yani şimdi. Ama oturma yanıma. Selam ver git. Çünkü tek olmam genelde. <laughs> Sohbet ederiz. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Tamam, okey. Yani evet. <laughs> Ama denk geliriz Kadıköy'de. Ben Kadıköy'deyim yani. İdealtepe ötesi. Kartal'da sadece yaşıyorum. Bağlıyorum şunları. Teşekkürler. Şimdi biz çarşamba günü bölümü gireceğiz. Cuma mı on dört Şubat? Perşembe mi? Yine de sana güvenmeyeceğim. Cuma'ymış. <laughs> Cuma günü on dört Şubat. Bizi alakadar eden bir şey var mı? Yok. Çünkü yalnız. Ha, hayatımda biri olsaydı bir çiçek bekler miydim? Beklerdim. Ha, bana sorsan on dört Şubat önemli bir gün mü? Hayır, değil. Ama yine de sevgilisi olan biri için çiçek beklemek hak mıdır? Haktır. Çok büyük şeyler sevmem. Sevmem yani ama çiçek iyidir, güzeldir. E sen sevmezsin diye düşündüm. Sen düşünme, bırak. Sen al getir, ben düşüneyim. Severim mi sevmez mi? Bir düşüneyim. Ya da ne bileyim, bir saksı çiçeği mi seversin, vazoya konulacak mı çiçek mi seversin, bilemedim, düşün. Düşünme. Ben düşünürüm. Sen al getir. Yani hani şeyi de geçtim. Ben şeyi çok seviyorum. Çok alakasız günlerde böyle laps diye çiçek alınması falan filan aşırı hoşuma gider. Daha kıymetli gelir bu özel günler dışında alınması vesaire de. Ama yani illa bunun için sevgilimin olmasına gerek yok. Benim erkek arkadaşlarımın eli armut mu topluyor? Neden? Ya bizim bir arkadaşımız var Kübra. Neden bu kızı bir mutlu etmeyelim, garibanı sevindirmek sevaptır deyip Allah katında bir sevap işlemek için neden mücadele içerisine girmiyorsunuz?
Bu dünyadaki yapılanlar ahirette sorulmayacak mı? Sorulacak. Bu garibanın bir yüzünü güldürelim diye biz niye çiçek almıyoruz? Twitter'da sürekli çiçek aldıysanız çiçekleri kurutun. Çiçekler şöyle olduysa biz işte bilmem ne istedim de bilmem ne çiçeği geldi. Arkadaşlar biz çiçek almıyoruz. Ben çiçek almıyorum. Ben sevgilim değil bakın, normal erkek arkadaşlarıma bile çiçek alan bir kadınım. Ben alırım. Severim. Benim için ince düşüncedir. Benim erkek arkadaşlarıma sesleniyorum. Eliniz armut mu topluyor? Bana niye çiçek almıyorsun? Tamam çok seviyorsunuz beni. Çok bağırıyorsunuz. Sevgi de aa okey tamam sev beni de kuru kuruyu sevme. Çiçek getir bana. Ben çiçek istiyorum. Yeter de on dört Şubat. Ha evet o gün gelmiş arkadaşlar. Yani asıl gün Mart dokuz, yazın bunu. Kutlu doğum haftası. Bir hafta boyunca burnunuzdan getirmez miyim? Kim doğuyor? Ben. Ben doğuyorum. dokuz Mart. Mübarek Ramazan ayına geliyor, denk geliyor da Şubat sonunda belki bir partileriz, martileriz, bir şeyler yaparız. Allah büyük diyorum. Ama dokuz Mart yazın kenara. Sevgilim yok, önemi de yok demiş. Sevgilim varsa evet, yoksa hayır demiş. Bu ne ya? Bu sene ilk defa sevgililer gününde sevgilimiz olduğu için tabii ki var demiş. Benim de hiç sevgililer gününde sevgilim olmadı bu arada. Doğum günümde de hiç sevgilim olmadı. Özel günlerde hiçbir şeyim yok benim arkadaşlar.
Benim arkadaşımın sevgilisi on üçte ayrılmıştı arkadaşımdan.
O da büyük şerefsizlik.
Kız hediye almış kaldı, ben bunları ne yapacağım diye.
Yazık. Götüne sokarsın. Onunkine ama seninkine değil. Ona. Bu zamanda önemini yitirdi artık. Herkes ilgi peşinde. Oysa sevmek böyle bir şey değil. Herkesi Z ile yazdığın için seni dikkate alamam. Herkesi S ile yazsaydın okeydik. Sevmek tabii ki öyle bir şey değil. on dört Şubat seks yapmak için önemli bir gün demiş. Ee, özel günleri kovalıyorsak seks yapmak için boku yemişizdir. Biri demiş ki üç yüz altmış beş gün sevgililer günü benim için demiş. Yersen.
Acaba sevgilisine öyle davranıyor mu?
Kadın bu.
Aynı şey.
Tamam, okey. Benim takipçilerin hepsi yalnız bu arada. <laughs> Hiçbiri önemi yok demiş. Sürü psikolojisi, o bunu yaptı, bu bunu yaptı, başka bir şey değil demiş. Para tuzağı diyenler var. Ee, uzun zamandır ilişkim yok, yıllar oldu, yoksa hediyelerin en güzelini alırdım. Bekara karı boşamak kolay diye bir deyim var. Olduğu zaman da almıyorsunuz yani. Ama bu tarafta biz kadınların da şöyle bir şeyi var. Biz sürekli en yakın arkadaş hep hayatınızdaki adama spoiler verir. Vermesi için dikte edilir bu arada. Yani hani aşkım ben bilmiyormuşum gibi şu yüzüğü alsın. Bu kolyeyi alsın. Bu ceketi çok beğendim alsın. Şimdi adam da diyor ki ya zaten bana arka, yakın arkadaş yoluyla geliyor bu bilgilerin hepsi. Benim bir şey yapmama gerek yok ki diyor. Yok zaten geliyor. O istediği zaman onu aracı kılıyor. Şey gibi vahiy indirirken peygamberimize Allah vermiş ya o şeyi. Aracı kılmış işte o onu. O teki ona diyor ki sen git bunu söyle. O çocuk diyor ki tamam okey giderim alırım. O da mutlu oluyor. Sonra ama biz kadınlar da sonra şundan şikayet ediyoruz. Ben söylemeden yapmıyor. Yapmaz çünkü sen bu zamana kadar hep söyledin ve yaptı. Tek başına bir şey yapmasına müsaade etmedin. Yemeğe gidilecekse mekanı sen seçtin. Sana sen seç dediği demediği halde. Yıl dönümü olacaktır. Ona hiçbir zaman hiç o seçeneği bırakmamışsındır. Sen organize etmişsindir. Sen halletmişsindir. Sen her şeyi çekip çevirmişsindir. Ona hiçbir alan bırakmadığın için o da diyor ki zaten o hallediyor ki zaten. Bana gerek yok. Evliyken de bu sıkıntı oluyor. İşte o, o da kötü yani hani biz şeyi Biz şunu çok seviyorken bu kadar tezat davranıyor olmamız da garip. Seni düşündüğümde aldım olayını çok seviyoruz. Ama biz düşünmesine müsaade etmiyoruz ki. Hiç düşünmesine müsaade etmiyoruz. Çünkü aracıyla telgraf gönderiyoruz paşamıza. Diyoruz ki bu hediye çok güzel, şu çok güzel, bu olsun, o olsun, yok bilmem ne. O adam bir uğraşa girsin senin için, bir çabaya girsin, bir favorilediğin kıyafetlere baksın, bir telefonundaki ekran görüntülerine baksın, kimle ne paylaşmışsın bir baksın, ne seviyorsan. Ondan sonra desin ki ben bunu bunu alayım desin. Sen ama sana çabaya göstermesine bile müsaade etmiyorsun.
Evlenince kadın kendi kendine kızar.
Sizin kartınızla alıyor evet kendisine.
Evet.
Ya benim dinleyicilerin hiçbirinin sevgilisi yok. O yüzden de önemi yok demişler. Yani hani doğum günlerinin daha çok önemi var. Neyse yaklaşıyor, geliyor gelmekte olan, hazırlanın. Dedim ki bana soru sorun dedim. Kızlar maço erkek mi yoksa kibar erkek mi sever demiş. Kişisine göre değişir. Yani maço seven vesaire, böyle ağır o abi olsun, bazen sadece bana gülsün ben göreyim diyenler var vesaire. Ama kibar erkek her zaman artı üç öndedir. Bak artı bir değil, artı üç öndedir.
Çok da kibar olmasın be.
Niye?
Kibarla yanlış anlayıp kibar oluyorlar ya.
Ben kibar erkek seviyorum. Yani kib anladım.
Kibardan kastım.
Kibar ama en azından kibar adam saygılı davranır. Yanına gittiğinde seni görmek için gelen bir kadına nasıl davranması gerektiğini çok iyi bilir. Senin için orada olduğunu, senin için bir şeyler yapan kadına nasıl davranması gerektiğini çok iyi bilir. O yüzden kibar adam saygılı adamdır, nezaketli adamdır. Hani seni üzmez, seni kolay kolay yıpratmaz, senin için belli başlı incelikleri düşünür vesaire vesaire. O yüzden benim ince çizgimdir saygı mesela. Netimdir o konuda. En ufak bir saygısızlık göreyim, canım ciğerimdir, söker atarım. Hiç umurumda kalmaz. Hiç umurumda kalmaz yani. Hiç şey değil. Gözüm görsün istemem. Çünkü saygısızlık, çünkü her ilişkiye saygıyla başlıyorsun. O saygıyı kaybettiğinde artık lakayt saçma sapan bir hal alıyor. Yani saygısızlığı tolere etmek de bende kolay bir şey değil. Yani öyle çok özür dilerim bilmem ne bık bık falan filan değil. Bana bayağı babalar gibi kendini affettirecek bir şey yapması lazım. Yapanlar da vardı çünkü. Neyse. En saygılı pozisyon hangisi? Öğrenmek istiyorum. Saygılı pozisyon mu var? Hani yaptığında kendini iyi hissetmediğin pozisyonlar elbet vardır. En saygılı pozisyon diye ne diyeyim, secdeye yatarken mi diyeyim sana, <laughs> ne diyeyim ben şimdi? Rükû mu diyeyim, ne diyeyim <laughs> bilemedim ben. Ne bileyim ben en saygılı pozisyon hangisi? Dizi ya da farklı bir projede oynamak ister misiniz? Sizi oyuncu olarak da görmek harika olurdu demiş. Beni bu şerefe nail olma bilmem nesinde, neyse konuşamadım da. Böyle bir durumda görmek istemem beni çok mutlu etti ama benden olmaz. Ben yapamam. Ben tek kameraya zor alıştım. Orada seksen beş bin beş yüz tane kamera olacak. Ben de orada oturup anlatacağım, bir şeyler söyleyeceğim ya da bir role gireceğim. Hiç yapamam. Arzu aşka dönüşür mü? Deli gibi arzuladığın birisine aşık olabilir misin? Tabii ki dönüşür. Birini arzulamak çok tutkulu bir şey değil mi? E o da aşka dönüşebilir. Döner yani. Ama aşk gelip geçiyor zaten. Mesele tutkuyla arzuyu kaybetmemek. O tutku ve arzu çok önemli. Birbirinizi arzulamak. O arzuyu yitirdiğiniz zaman zaten başkalarına yönelmeye başlıyorsunuz hemen. Orada bir dikkat.
Kaybetmeyin. Her şeyinizi kaybedin, arzu ve tutkunuzu kaybetmeyin. Öyle söyleyeyim size. Ee, bir ne? Bir dakika dur. Bir tane biri ısrarla D M'e bak oradan yazdım sana demiş de. Bir dakika dur. Çok merak ettim soruyu. Bir hemen ona bakacağım son. Hmm. üç yıllık bir ilişkinin ardından kız ayrılalım diyor ve erkek sen bilirsin deyip arkasına dönüp gidiyor. Ama kız aradan zaman geçmesine rağmen bunu unutamıyor ve çocuğa yazıyor. Neden hemen kabullendin, sevmedin mi diyor. Erkek de bazı anılar olduğu gibi bozulmadan kalmalı. Bir kere ayrılık kararı alınmışsa tekrar geri dönmek ilişkiyi iyi hale getirmez. Daha da kötüye getirir diyor. Şimdi soru şu. Kadın olarak baktığında hatalı ayrılmak isteyen de mi yoksa hemen kabullenip yoluna devam eden de mi? Ayrılmak isteyen kadına nedenini niçin sormadan laps diye okey ayrılalım dersen o kadın orada senin hiçbir şey hissetmediğini ve sevmediğini çok net düşünür. Net düşünür. Çünkü biz karşımızda bir tık sorgulayan adamlar istiyoruz. Yani hani
Belki adam, adam da hissediyordur belki problemi. Sormaya gerek yok.
konuşmadığın sürece bilemezsin ki. Açık iletişim kullanman lazım. Yani hani işte orada kadın bu sefer işte iki gün sonra ya da bir hafta sonra yazıyor sana. Yazar çünkü kafasındaki soru işareti kafasındaki bilinçaltına yerleşti ve içeride bunu çözemiyor kadın. Açık iletişimden çok rahat dönüp arkanızı gidemezsiniz bu tarafta. O özür dilenecekse dilenmeli. Dileyeceksiniz eşek gibi, çok özür dilerim. O konuşma yapılacaksa yapılmalı. Öyle yarım bırakıp gidemezsiniz. Sonra niye başımız musibetten eksik olmuyor? Olmaz. Çünkü hep yarım yamalak bırakıyorsunuz bütün ilişkilerinizi. Erkeklerde böyle bir durum var. Biz kızların çoğu net bir şekilde tavır kalıyoruz. İstemiyorsak istemiyorum. Okeysek okey. Yoksa yok. Siliyorsak siliyoruz. Ama erkek hep bir belirsizlikte. Olur bir gün döneriz. Olur bir gün eskaza bir araya geliriz. Hep bir belirsizlikte. Hep bir havada. Net bir şey yok. Bitiş yok. Yani o yüzden orada kadın kendini kötü hissedip tekrar yazıyor. Sen hiç sevmedin mi beni? Ya da neden direkt olarak ayrılmayı kabul ettin diye. Orada da işte olmayan şeylerin senaryosu kadının kafasında düşünüyor. Orada birazcık açık iletişim kullansanız belki de ayrılmayacaksın. Tekrar devam edeceksiniz ilişkinize. Yanlış anlaşılan şeyler vardır. O yüzden net ve açık olmak her zaman tutar. Tutar yani. Tutmayanına daha denk gelmedim. Ya sorun varsa çözülür. Bir kafana takılan bir durum varsa en azından netleşir. Evet böyle ya da şöyle diyebilir. Biz sürekli niyet okumaya çalışıyoruz. Benim için bitmiştir. Bilemezsin ki ama kız belki başka bir şey düşünüyor kafasında. O yüzden birazcık açık iletişim. Birazcık değil, baya baya açık iletişim. Haberiniz olsun. Yeter ha bu haftalık. Bence yeter. on dört Şubat'ı da andığımız yeter yani. Çok beklersiniz buralarda kalpler mapler yok anam. Yok yok. Aa, <laughs> yok bizde. Biz yok. Yokluğun dibiyiz arkadaşlar biz. Biz paranın da dibindeyiz. Sevgililikte, flörtte, cartta, curtta her şeyde dipteyiz. Dipteyiz, sondayız. Depresyonda değiliz ama. Yine mi? Dört tane diledim lan. Hele dileyim. Aha bu bana. Biri benimle sohbet edip dolaş, dolaşırken denk gelmek ister. Biri de kalbini anlayacak merhametli bir adam karşına çıksın on dört Şubat'tan önce demiş. Benim dinleyiciler ne tatlı. Ama on dört Şubat çok yakın ya. O arada ne kadar ne zaman bulacağım yani? Ne ara denk geleceğim? Belki eksler mi döner acaba? Ay eksler de dönmesin. İstemem. D C Yıldız diye bir tane dinleyicimiz. Bağlayayım.
İyi ki çektirmiş dört Sonra çıksaydı.
Bu doğru. iki bin yirmi altı on dört Şubat'ından önce derse zaten yaşadığımız kesim oluyor. Zeka desen var.
Kendine gene bir şey çıkarıyor.
Her türlü çıkarırım bak. Her türlü. Bu bana anamdan geçmiş bir özelliktir. Bir noktada kendimi övecek bir alan bulduysam hemen yapıştırırım. Derim ki yine annem de mesela bir şey olur. Anasının kızı ya. Başaramayacağı şey yok. Babam der ki ha ne kadar güzel. Siz benim annemle ne zor biliyor musunuz? Film izlemek çok zor. Benim annem kainatın en büyük trip makinesidir. Yani bu dünyaya trip atmak için gelmiş ve bütün herkesin trip hakkı annemde. Trip atmayan bir partneriniz varsa bilin ki onun hakları benim anamdadır. Çok eskiden Sadakatsiz diye bir dizi vardı. Bak babam o kadar gergin izliyor ki diziyi. Çünkü annemden her an bir taş gelebilir. Duruyor ya adam, koltukta oturuyor sadece, dizi izliyor. Allah belasını versin bu erkeklerin. İşte aldatıyor ya karısını. Bir ton şey. Babam evde hep gergin ama yani ne yapacağını bilmiyor adam. Annem sürekli bir laf sokar, laf çarpar. Artık duyarsızlaştı baba. Bana mı diyor acaba? <laughs> Demiyor hani. Çok zor. Kolay bir şey değil.
Bence çok eğlenceli.
Ha, yaşayana sor. Gel anlatayım birazdan. Ben şunu bağlayayım. Sonuçta kalbimi anlayacak. Ha, merhametli bir adam. on dört Şubat'tan önce. Köpek de sevsin evet. Bir de köpek değil, hayvan sevsin. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Der, Yelda ve problemlerini çözmek için birazcık yukarıda oturup dertleşmemiz gerekiyor belli ki. Kendinize çok iyi bakın. Bu haftalık benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Deliriyo muyuz?